Herkese merhaba, adım Daria. 10 yıllık deneyime sahip bir make-up artist ve saç stilistiyim. Kanalıma ve makyajın ilk dersine hoş geldiniz. Bu dersi son günlerde Instagram'da bana gönderdiğiniz makyajlara göre hazırladım. En sık yapılan hataları inceledim ve hepsini bir makyajda topladım. Aynı zamanda bu hatalardan nasıl kaçınabileceğinizi de göstermek istedim. Haydi analizimize başlayalım. İlk hata, fondöteni çok kalın bir tabaka halinde uyguluyorsunuz. Böylece ciltteki tüm kusurları kapatmaya çalışıyorsunuz. Ama yüzdeki herhangi bir şeyin kalın bir tabakayla durması her zaman yapay görünür ve yaş ekler. Aslında fondöten sadece cilt tonunu eşitlemek için uygulanmalı. Tüm kusurlar ise nokta atışıyla kapatıcı yardımıyla gizlenmeli. Fondötenden önce ya da sonra. Ben her zaman fondöteni ince bir tabaka halinde fırçayla uygularım. Ardından fazla ürünü temiz bir makyaj süngeriyle nazikçe alırım. Bu arada fondöteni süngerle uygulamak genelde ürünün kalın durmasına neden olur. Bu yüzden fırça kullanmanızı tavsiye ederim. Hem daha profesyonel hem de hijyenik. İkinci hata, göz altındaki morlukları kalın kapatıcıyla kapatmaya çalışıyorsunuz. Kalın kapatıcı tabakası sadece yaşlı göstermez, aynı zamanda göz altı çizgileri net olarak kötü görünür. Bunun yerine az miktarda koyu kapatıcıyla morlukları kapatın. Sonra da açık renkli kapatıcıyla aydınlatmak istediğiniz bölgeleri nokta nokta uygulayın. Üçüncü hata, tüm yüze pudra sürmek.
Aman tanrım, gerçek hayatta ne kadar yapay ve kötü görünüyor. Pudra çok faydalı bir ürün ama sadece doğru yerlerde ve az miktarda kullanılmalı. Ayrıca pudrayı uyguladığınız fırça da çok önemli. Pudrayı sadece yüzün ortasına gereksiz parlaklıkları azaltmak için sürüyoruz. Eğer mat bir görünüm isterseniz mat ve saten bitişli fondöten kullanın. Fırçaları nasıl doğru kullanılacağını ve fondöten seçimi kursumda öğrenebilirsiniz.
Dördüncü hata, ağır ve kalın kaş çizgileri. Hala kaşlardaki boşlukları tamamen doldurmaya çalışıyorsunuz ve bu yüzden bakışlar ağırlaşıyor. Makyaj da eski moda görünüyor. Güncel tekniklerde sadece kaşın kuyruğunu belirginleştiriyoruz. Ortasını ise hafif ve doğal bırakıyoruz. Beşinci hata, kötü dağıtılmış farlar. Eğer farın geçiş bölgesinde net bir çizgi görüyorsanız, bu farın yanlış dağıtıldığı ya da yanlış makyaj fırçaları kullanıldığı anlamına gelir. Böyle makyajlar 2017'de modaydı. Şimdi ise ağır ve modası geçmiş görünüyor. Far cilde mümkün olduğunca yumuşak ve tamamen karıştırılmalıdır. Bunun için tüylü fırçalar ve mat farlar kullanılmalıdır. Altıncı hata, tüm hareketli kapağa parlak sim sürmek.
Göz kapağına daha fazla sim sürerseniz makyajın daha şık ve güzel görüneceğini düşünüyorsunuz. Aslında çoğu zaman bu kaba ve profesyonellikten uzak görünüyor. Işıltılı makyajlarda genellikle yarı saydam ışıltılı farlar kullanıyorum. Örneğin Tom Ford paletinden. Eğer hala biraz daha parlaklık eklemek istiyorsam sadece göz kapağının tam ortasına hafif bir ışıltı uyguluyorum. Bu şekilde göz makyajı daha zarif ve temiz görünüyor. Bir diğer büyük hata ise her makyaja kalın ve göz şekline uygun olmayan eyeliner eklemek. Aslında günümüzde eyeliner artık ayrı bir makyaj haline geldi. Zaten makyajınız yeterince yoğunsa eyelinerden vazgeçmek daha iyidir. Üstelik özellikle sıvı eyeliner ile yapılan ve kalın çizgilerden kaçınmak gerekir. Daha önce de söylediğim gibi bu makyajda eyelinerden tamamen vazgeçerdim ama 2025'te eyeliner'in nasıl görünmesi gerektiğini göstermek istiyorum. Eyeliner ince, dikkatli ve mantıklı bir şekilde uygulanmalı. Gözü güzelleştirmeli, onu daha ağır veya düşük göstermemelidir. Güzel ve doğru eyeliner nasıl çekilir bunu detaylı olarak online kursumda anlatacağım. 8. hata ve benim kişisel sorunum şerit kirpik takmak. Sanırım Türk makyajlarında en sık gördüğüm hata bu. Bu tarz kirpikler yaklaşık 5 yıl önce modadan çıktı. Gözün şeklini kötü bir şekilde bozuyorlar ve makyajı ucuz, hatta bazen bayağı gösteriyorlar. Benim müşterilerim genellikle takma kirpikten tamamen vazgeçiyor ya da en doğal görünümlü olanları tercih ediyor. Ama takma kirpiksiz makyaj düşünmüyorsanız size böyle tek tek takma kirpik öneririm.
Dokuzuncu hata, düşük kontür yapmak.
Bu hatayı daha da kötüleştiren şey ise mat ton bronzer gibi ürünlerin kullanılması. Bu, yüzü daha sert ve yaşlı gösterebiliyor. Yüzün merkezine çok yaklaşmadan hafif ışıltılı kontür ürünleri kullanmak çok daha güzel duruyor. Bu daha canlı ve doğal bir görünüm sağlıyor. Kontür ürünleriyle ilgili daha fazla detayı temel online eğitimimde bulabilirsiniz.
Ve sonuncu, 10. hata, dudak kalemini yapay renklerde kullanmak.
Makyajlarda çok sık olarak ya fazla pembe ya da fazla turuncu dudak kalemleri kullandığını görüyorum. Üstüne bir de ortasına ruj ekleniyor. Bu modern ve genç bir kadın yerine teyzemsi bir görünüm yaratıyor. Dudak kalemlerini seçerken daha dikkatli olun. Doğal cilt tonunuzdan biraz daha koyu, belirgin turunculuk ya da pembelik içermeyen renkler tercih edilmelidir. Ortaya ise sadece doğal görünümlü bir parlatıcı yeterlidir. Daha yakından bakın ve karşılaştırın. Sağdaki makyajın ne kadar daha ağır göründüğünü göreceksiniz ve kesinlikle bana yakışmıyor. Böyle bir makyaj hiç kimseye yakışmaz.
Bu hataları en yaygın olanlar olarak seçtim. Tabii ki bu genel bir tablo ve bazı hataları biraz abartmış olabilirim. Ama makyajla ilgileniyorsanız ya da make-up artistseniz bu konuları bilmek çok önemli. Böylece 2025'in güzel, modern ve şık makyajlarını yapabilirsiniz. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi unutma ve kanalıma takip edin. Daha pek çok faydalı video sizi bekliyor.